Rüzgarlı Tepe oyuncularından duygusal veda. Dizi oyuncularına sürpriz yapıldı. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Birçok dizi gibi Bir peri masalı olan ve kısa zamanda sevilen Rüzgarlı Tepe dizisi de sezon finali yaptı. Dizi 130. bölümüyle 2 aylık izleyicilere veda etti. Sezon finali yapan dizinin başrol oyuncuları ise, Instagram hesaplarından duygusal bir veda konuşması yaptı.
Merhaba Rüzgar Tepe ailesi.
Bu sezonda bize eşlik ettiğiniz için size sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
130 bölümün sonuna geldik. Koskoca bir sezon devirdik beraber.
Yeni sezonda yeni bölümlerle bizlerle olmanız dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Değerli arkadaşlar, Zeyhal Etkinlik, oyunculara açılan Instagram profilinde, oyuncular adına bir sürpriz paylaştı. Böylece sezon finali öncesinde diziden bir fragman, New York'un ünlü Times Meydanı'nda yayınlandı. Zeyhal Etkinlik olayı şu sözlerle paylaştı. Bir sezon boyunca bizlere Zeyhal aşkını sevdiren dizimiz ve başrol oyuncularımız için yapmış olduğumuz sürprizimiz sizlerle. Dizimiz ve oyuncularımız Times Meydanı'nda. Sizi çok seviyoruz Cemre ve Gökberk. İyi ki siz, iyi ki Zeyhal. Biz de kanalımız ve siz değerli abonelerimiz adına, dizinin tüm oyuncularına iyi tatiller diler, yeni sezonda daha başarılı bir senaryo ve oyunculuk performansı ile karşımızda olmalarını dileriz. Peki bu diziyi ikinci sezonda da izleyecek misiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.